Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün sizlerle birlikte MLG deneyeceğiz. Yani tekne, su, kar kovası falan. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Şimdi şöyle benim elimde şunu al şunu, tamam. Teker teker 3 hakkımız var. Bütün MLG'leri deneyeceğiz. Şurada benim önceden hazırladığım yer var. Şimdi ilk seni deneyeceğim. Tamam, tek de okey, kolaydı. Tamam. Şimdi sıra kuş teknesi var. O zaman kuş teknesinde deneyelim. Bu biraz zor ya. Oo, yaptım, tamam. Kar kovası falan, şey, su falan en kolayı. En kolayı deyip bunu yapamıyormuşum bir de. Ne komik olur. Hemen. Tamam. Kar kovası da nice. Su. Hemen. Bu da kolaydı. Evet. Şimdi teker teker zorlukları artacak. Bu sefer düşerken burada duran kar kovasını, şuradaki kar şeyini alıp anında buradan alıp enerji yapmam lazım. Hadi. Allah belanı vermesin. Öldüm. Bir hakkımız gitti. Bir hakkımız gitti arkadaşlar. Şimdi hemen şunları alalım buradan. Tekrardan deneyelim. Şimdi tekrardan deneniyor. Zor clutch. Turna. Sus dedim Turna. <laughs> Kardeşim arkadaşlar, sorun yok. Şimdi tekrardan seni buraya. Nasıl yani? Of. Kar kovası. Uf, deniyoruz hemen. Yes yes yes, işte bu. Sonunda yaptım bunu. Sıradaki en zor olabilir. Bu çok zor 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 bir şey. Çok zor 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 bir şey. Hemen. Ama yapacağım.
Yanlışlıkla bastım. Ya hayır, burayı ben yüksek sandım, o yüzden yapamadım. Şimdi tekrardan çıkalım. Bir hakkım gitti. Tekne kılacında bir hakkım gitti. Bu şeyde birinci hakkımız gitti. Tek bundan almak kolay da. Diğeri zor. Oğlum buraya neden koyulmuyor bu lan? Ben neden koyamadım? Tekrardan. İki son bir hakkım. Ya yaparım ya yapamam. Çok zor ya. Roblox. Roblox. 9 9. Aa, buraya konulmuyordu. Bu sayılmasın. Dur bir dakika. Buraya ben boşluk açmışım. Dur. Şuraları kapatalım. Tamam, tekrardan sayılmaz bu. Bu son hakkım. Uf, bundan sonra daha zorlarını da deneyeceğiz. Evet, daha zoru ne var acaba? 9'a niye geldin? Oho, yaptım işte bu. <laughs> Sonunda çok iyiydi. Tamam. Uf, şimdi daha da zoru. Düştükten sonra şöyle bir şey deneyeceğim. Bak. Bunu koyacağım bak. Şöyle bir şey yapacağım. Hazır hazır hazır. <laughs> Ama bu çok efsaneydi bak. Şu Ender portalının içine deneyelim. Su, su. Tamam, okey. Tamam, bunu alalım. Şimdi. Ama ben de diyorum neden olmuyor? Lan o macera ile şey arasında dönüyor be. Ha. Sıradaki şeyimiz at şeyinden olacak. Kaçamazsın. Yiyebilirsin bunları. Kaçma lan. Of. Onunla neden uğraşıyorum ki? At.
At çağırma yumurtası diye bir şey yok mu? Uf. Oğlum bu yumurtalar neden böyle şekilde? Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle alanımızı açacağım böyle ki düştüğüm an kolayca tamam. Atma en fazla 2 blok zıplayabiliyordu. O yüzden 3 blok yapacağım. Tamam. Atımız eğer başlayalım o zaman. Şimdi bayağı zor bir şey bu. Ama ha pardon. Dur tamam. Bu basit de hocam. Bunlar basit. Nasıl, neden dokunmadım? Of. Nefret ediyorum. Yusuf Deskin MLG'si. Hemen tamam. Tekrardan çık. Yok hocam orada vuracağım şimdi ekran yumruğu ya. Çok sinir bozucu. Nasıl? Aa doğru, benim haklarım bitti ama ben bunu deneyeceğim tüm video boyunca. Bak oğlum bu hiç normal değil ya. Yerdeki <laughs> eşyayı alıp beni çıkartmadın ya. Helal olsun sana gerçekten. Sevdim lan bu beni, bir dakika. Atın E'si. E. E. Tap. Hangi? Envanterini açıyorum senin. Of. Nefret ediyorum senden. Dur şuralara. Hatta bak. Şu kadar küçük bir alan olsun. Burada da tıklayamazsam ben sana artık oha diyeceğim kendime.
Yes, yes, yes. Bu da nice. Şimdi de bunu hayatta kalma modunda. Nice, nice, nice. Tamam, güzel. Güzel. Sıradaki, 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 sıradaki. Uf, bu sefer çok zor olacak ya. Bu sefer çok zor olacak. Ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi düşünmeye başladım da. Bunu iyice küçük yapacağım. Of. Lav gezer. Oy. Bak bu kolaydı. Ama bunun daha da zoru var. Ender Pearl. Şu Yusuf'tan efsane şeyi var ya. O. Kaçtı bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 değilmiş ki oğlum. 7 değilmiş. 7 de değilmiş. Dur pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 da oğlum. Niye 7'sin oğlum? Oy. Şimdi daha var. Şimdi. İşte bu, işte bu. Oy dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Böyle basıp basılı tutacağım biraz. Yapamazsın diyenler like, pardon, yapamazsın diyenler hiçbir şey yapmasın. Yaparsın diyenler like atsın. O zaman hızlıca deneyelim. <laughs> Çok iyiydi. Oy işte bu. Uy bir dakika, bunun bir de şeyi olduğunu düşünsene bak. Bir dakika. Şöyle deneyelim bir de bak, onu dene. Oo yok, o zor, bir dakika, o zor, o zor, o zor. O kadar da zor olamazsın. Oo hayır bir dakika, o imkansız gibi bir şey ya. Koyduktan sonra tıkanmıyor. Aa neden? Elimde yumurta var çünkü, kaç tane köpekleri oldu benim.
Ama oha ya. Şimdi bir zor daha. Bu kadar yüksekten çıkmadı. Olmadı bir daha. Çok az yüksekten. Çok yüksekten bile değil. Şimdi orta yükseklikten. Şimdi orta yükseklik. Orta yükseklik başarısız. Tekrar başarısız. Orta yükseklik başarılı. Tamam. Şimdi en yüksek. En yüksek. Uf. Hayır. Ortadan tekrar. Oğlum neden buraya konulmuyor bu? Of, bazen bak basmama rağmen konulmuyor ya, gıcık oluyorum bak. Son olarak F5'te yapacağım. F5'te ve videonun kapanması zamanı geldi. O zaman.